Merhaba arkadaşlar, ben roleplayturk nokta com'dan Frostliker. Ee, Bu videoda size e, Minecraft tanıtacağım. E, bu daha çok yeni başlayan arkadaşlarımıza yönelik olacak. Minecraft'ta ilk gece nasıl hayatta kalınır ve temel bazı eşyalar nasıl yapılır, bunları göstereceğim. Ee, ve bunları single player'da göstereceğim. Tabi aynı şeyleri e, multiplayer serverlarda da uygulayabilirsiniz. Öncelikle yeni bir dünya oluşturuyoruz. Burada e, oluşturacağınız dünyanın dosyasının adını belirliyorsunuz. Dünyanın adını belirliyorsunuz özetle. Ee, ben adını yeni bir gün koydum. Ee, burada oyunun modunu belirliyorsunuz. Mesela Survival. Bizim oynayacağımız Survival. Hardcore'da e, oyunun zorluğuyla alakalı ve öldüğünüz zaman ha, o harita bitiyor sizin için. Creative modda da her şey sınırsız. E, hatta uçabiliyorsunuz. Bu sadece hani yaratıcı şeyler ortaya koymak için yapı-, kullanacağınız bir mod. Biz Survival modda oynayacağız. Create a new world deyip dünyamızı yaratıyoruz. Oyunda e, bu videoyu kısa tutma, elimden geldiği kadar kısa tutmaya çalışacağım. E, oyunda ilk e, başladığınız yerde odun toplamanız en önemli ve yani yapabileceğiniz tek şey. O yüzden direkt bulduğum ilk ağaçtan odunları toplamaya başlıyorum. Bu arada güzel bir yerde doğduk. Bol ağaçların olduğu bir yer. Bu yönden sıkıntı çekmeyeceğiz. Ee, ağaçları bulduktan sonra arayacağımız ikinci şey kömür olacak. Tabi, e, gerekli eşyaları yaptıktan sonra. İlk geceyi geçirebilmek için, e, yaklaşık on bir on iki tane odun toplamanız yeterli. Daha doğrusu minimum sayı diyeyim size. Daha fazla toplayabilirsiniz. Vaktiniz var ama, e, ben bu kadar odun toplayıp geri kalan vaktimi kömür ve sığınacak yer aramakta kullanmaktan yanayım. on iki tane alalım. Başlamışken bunu da bitirelim. Aa, şimdi size crafting table nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle aldığımız odunları <clears throat> buradan wooden planklere dönüştürüyoruz. Yani tahtalara dönüştürüyoruz. Aa, tahtaları aldık. Şimdi eşyalarımızı kazma, kürek, aa, balta gibi şeyleri yapmak için tabii ki de bir torna tezgahına ihtiyacımız var. Onun için de buraya dört köşeye de birer tane tahta koyarak buradan crafting table'ı yapıyoruz. Crafting table'ı, e, herhangi bir yere koyabiliriz hemen üzerinde çalışabilmek için. Tabii şimdi balta falan yapabilmek için bir de, e, sap lazım bize, kazmanın sapı lazım. Bunu yapmak için de Ee, herhangi bir yere gelebilir. Wooden plankleri ikisin, e, iki parça halinde üst üste koymak şey, koyma şeklinde yerleştiriyoruz. Herhangi bir yere koyabiliriz. Nereye koyduğumuz önemli değil. Ben şu an <clears throat> bayağı bir stick yaptım. Geriye de çok az odunum kaldı ama önemli değil artık. Şimdi ilk olarak size balta yapımını göstereceğim. İki tane stick'i ortadaki en alt e, karelere koyup diğer taraflara da şu şekilde e, wooden plankleri koyarak balta yapıyoruz. Bunun dışında kazma da yapmamız gerekiyor. Çünkü kömür arayacağız. Bu şekilde de kazmamızı yapıyoruz. Bunları yaptıktan sonra başka ne gösterebilirim size? Kürek yapımını gösterebilirim. Gördüğünüz gibi bir tane de küreğim oldu. Bunun dışında bir de kılıç yapımını göstereyim. Kılıç da bu şekilde yapılıyor. Tabi bunları böyle yapınca elimize wooden plank kalmadı. Biraz daha odun toplamam gerekiyor ki kasa falan yapabileyim. Bu arada ses kalitesi nasıl videonun şu an bilmiyorum ama az önce yaptığım denemelerde pek iyi çıkmıyordu. Umarım bu sefer anlaşılır derecede iyi çıkar. Şimdi kazmamız elimizde, yapmamız gereken bir kömür e, filizi bulmak. Texture pack'i de değiştirdiğim için şu an ha, bu sandstone olmalı. Yok. Ha, clay. Ha, bu kil. Ha, bu arada şans eseri kömürü de bulmuş olduk. Kömürü neden arıyoruz? Çünkü e, kömür bizim meşale yapmamızda işe yarayacak. Meşale ne işe yarayacak? Tabii ki gece aydınlanmada kullanacağız meşaleyi de. Bunun yanında e, peki aydınlanmak neden bu kadar önemli? Aydın, e, şöyle söyleyeyim, gece, ya tabii oyun hakkında ufak bir bilginiz vardır mutlaka. Gece olduğunda dünya üzerinde değişik e, dört beş tür yaratık geliyor. Zombi, iskelet e, ve örümcek olmak üzere üç tane, dört beşi biraz abartmışım. üç tane, üç çeşit yaratık geliyor. Ve bu yaratıklar e, ra-, rastgele bir şekilde e, spawn oluyorlar. Hop. Bayağı bir dağıttık ortalığı. Ama sadece karanlık e, olan yerlerde spawn oldukları için, bu arada baltayla kömürü kırmaya çalışıyormuşum. Biz aydınlattığımız zaman etrafımızı, bizim yakınımızda çıkmayacaklar. Bu manaya geliyor. Burada bayağı bereketliymiş hani kömür açısından. Hazır gelmişken burada taşlarımı da çıkardım. Çabucak sığınak yapmaya başlayabilirim. Aslında bu kadar kömür yeterli. Buraya daha sonra gelebilirim aslında.
Şuraya koyduğumuz o tahtayı da aldığımız zaman geride bir şey bırakmamış oluyorum. Aslında birkaç tane ya da taş, taşları mağara, bir mağaranın içinden çıkartabilirim zaten. Ben genellikle ilk gece e, hayatta kalmak için bir dağı bulup dağın içine oyarak kendime ufak bir mağara yapıyorum. Ha, siz direkt e, çıkaracağınız odunlarla, taşlarla ya da topraklarla küçük bir kulübe de yapabilirsiniz. Ama benim tercihim her zaman dağın içine e, kurulmak. Çünkü dağın içine kurulduğunuz zaman çok rahat bir şekilde e, gece yaratıkların yok olmasını beklerken maden kazmaya devam edebiliyorsunuz. Ama bu arada inanılmaz her yer kömür. Şimdiye kadar oynadığım hiçbir single player'da bu kadar çok kömür bulamamıştım. Yani bulmak için bayağı aramam gerekiyordu. Şimdi hemen hepsini buldum. İlginç. Şans diyelim buna. Ya da Murphy yasası. Aslında burada hemen ufak bir yerde başlayabilirim muhabbete. Ama yine de böyle daha istiyorum. Aslında hazır bulmuşken kılıcımızla koyunları falan da öldürelim. Aslında domuz ya da inek bulabilsem çok güzel olurdu. Aa, elma. Mantar. Aslında şurada küçük yere ya da buraya mı kurulsam? Burası da tamamen toprakmış. En iyisi karşıya geçelim. Karşı karşıda da iyi tavuklar da varmış. Yemeğimizi de çıkardık buradan. Bir de vurmayı başarabilsem. Şimdi şöyle güzel taşlı bir cephesini bulabilirsem bu tepenin. Oradan gireceğim ama hep toprak nedense. Şans.